Hepinize yazıklar olsun. Seçimlerde kocam Ali'yi değil de başka adayları destekliyorsunuz he?
Evet destekliyoruz, ne olacak?
Kocandan memnun değiliz. Senin kocan firildaktır Hilmiye.
Evet, doğrudur, evet.
Sen bile konuşmuyorsun kocanla, bunun ötesi mi vardır?
Necla'nın dediği doğru değil mi Hilmiye? Cevap ver.
Olabilir.
Öyleyse biz de ne istiyorsun Hilmiye?
Seçimlerde kocam Muhtar Ali'ye oy vermenizi istiyorum.
Mümkün değil. Vermem oyumu.
Mümkün değil. Olamaz. Vermiyorum. Evet.
Leyla, sen de mi böyle düşünüyorsun?
Evet abla, böyle düşünüyorum.
Yazık. Çok yazık. Leyla, senin bebeğin ilk doğduğunda tam bir hafta ben baktım bebeğine. Yalan mıydı?
Doğrudur abla.
Ya sen Necla? Ha? Senin bütün tığ işlerini ben görmedim mi?
O işleri sen yapmadın mı Necla?
Ha yok, ben yaptım, size öyle dedi.
Nasıl dava attın bize?
Ya sana ne demeli Gonca Gül? Pişirdiğim bütün tavukları ben kesip yolmadım mı bugüne kadar?
Sen tavuk kesmeyi bilmiyor musun Gonca Gül?
Ne yapayım? Kan görmeye dayanamıyorum. Hemen bayılıyorum.
Ben dayanıyorum ama. Bakın kadınlar. Burada hepinizle ilgili elimde bilgiler var. Hepinize elim dokundu bugüne kadar. Eğer seçimlerde kocama destek vermezseniz, oyunuzu vermezseniz hepsini deşifre ederim ona göre.
Hem kocana küssün hem onu destekliyorsun. Bu ne yaman çelişkidir.
Değildir efendim. Çelişki melişki değildir.
Adalet kazanmasın da ne olursa olsun, öyle değil mi Hilmiye?
Sen o tavukları bir ara al, gel bana. Tamam mı Gonca Gül? Bir yolayım onları ben.